Merhaba arkadaşlar. Gün sonu kapanış verilerine baktığımızda yine sadece iki halka arz hissemizde tavan görüyoruz. Tavanda yine milyonlarca lotlar var. Ama son halka arzlarda hep dediğimiz gibi 3 tavandan sonra 4 tavandan sonra bir kırılım geliyor desek yeridir. Altın Kılıç Gıda tavan kapattı. Onur Yüksek Teknoloji 6. tavanını bugün gerçekleştirdi. Altınay Savunma tavana gidemedi. Entera biraz güçlenmiş ama istediğimiz performansı hala göstermiyorlar. Şöyle bir kapanış verisine baktığımızda Altın Kılıç 12 milyon lot tavanda alış emriyle kapatmış ve ilk işlem gününde %0.88 oranında el değiştirme oranı var. 299 bin lot sadece bugün ilk işlem gününde 98 TL kar için satılmış. 98 TL tek hesap için. 10 hesabın olsa 980 TL yapar. Neyse. Onur Yüksek Teknoloji 6. gün tavan kapatmayı bildi. 6 milyon 400 bin lot tavanda alış emri var ve %103'e ulaşmış el değiştirme oranı. Ne dedik? Tabana gitmez dedik tavan bozarsa. Tıpkı 4. işlem gününde ve 5. işlem gününde olduğu gibi, yani Onur Yüksek Teknoloji'nin bütün lotları en azından bir defa el değiştirmiş gibi görünüyor ya da bir iki defa. Halen halka arz fiyatıyla elinde tutanlar hariç tabii ki. Şöyle bir baktığımızda yine bugün 1 milyon 489 bin lot satılmış Onur Yüksek Teknoloji'de. Altın Kılıç'ta söylediğimiz gibi 299 bin lot elden çıkmış görünüyor. Gidişat nasıl? Gidişat BIST 100 endeksinin tekrar kırmızılar bağlamasından sonra sanki yan tahtalara biraz kan gelmiş gibi. Ne dersiniz? Halka arz hisseleri biraz kıpırdanma yaşıyor gibi. Sanki Perşembe ve Cuma günü gelecek yeni halka arzlarımız biraz daha kuvvetli olacak gibi. Yiğit Akü, Horoz Lojistik sanki bence biraz daha hani bize geçmişe anımsatacak gibi görünüyor. İnşallah tabii ki. Beklentimiz yüksek. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.